Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz if else yapısı. If else yapısı bizim kontrol operatörümüz olarak da söyleyebilirsiniz. Koşullar sağlanınca işlemleri gerçekleştiren kontrol operatörlerimizdir. Bizim söylediğimiz işlemleri yapar. Şimdi if else yapısı şu şekilde yazılır. Yani bir denetleme operatörü de denilebilir. Kontrol operatörü de. Else if yazılır. Hani kısaca bir yazım yapısından bahsedeyim öncesinde. If else yapılarında genelde ilk if ile başlar. Sonrasında else if, else if, artık ne kadar ifade varsa else if, else if yazılır. En sonunda artık son else if'ten sonra else yazılır. If ne demek? If eğer. Eğer şu iki parantez arasına yazdığım ifade sağlıyorsa şuradaki işlemler gerçekleşsin. Şu iki parantez arasındaki işlemler gerçekleşsin demek. Else if ise eğer değilse, yani eğer bu ifade değilse şu parantezin içerisindeki ifade ise şurası gerçekleşsin. Bu da eğer yukarıdaki ikisi de değilse şu parantezin içindeki ise şurası gerçekleşsin. Artık hani yazdınız mesela 10 tane koşul yazdınız. Sonra da else yazdınız. Bu da ne demek biliyor musunuz? Artık hiçbiri değilse benden sonra gelecek parantezin içi çalışsın. Bunun içerisine bir gördüğünüz gibi parantez açıp kapatılmaz. Çünkü zaten bu yukarıdakilerin hepsinin zıttıysa gerçekleşecek bir durumdur. Yani if else'den kısaca böyle bahsedebiliriz. Şimdi bunları tabi uygulama üzerine daha iyi anlarsınız. Biz operatörden şimdi bir uygulama yapalım. Biz operatörden bir sayı girmesini söyleyelim. Ve girdiği sayı negatif mi pozitif mi? Buna karar versin. If else yapımız. Öncesinde ben gireceği sayının tam sayı olmasını istiyorum. Keyfi bir durum. Ve bunu da A değişkenine atamak istiyorum. Sonrasında diyorum ki A klavyeden bir değer girsin. Nasıl yazıyorduk? Convert sonrasında nokta to int. İster 16, ister 32, ister 64. Dediğim gibi bunlar hafıza kapasitesiyle farklılık gösteren sayılar. 16 en düşük olan. 16'yı kullanalım. Bize yeter yani.
Ne yazalım buraya? Buraya console read line. Klavyeden değer girecek ve bunu integer'a dönüştürüp A'nın içine atacak. Şimdi şunun önüne de bir console write yazsın. Bir sayı giriniz. Şimdi sayıyı girdik. Sayıyı A'nın içine attık. Denetlemeyi şimdi başlayacağız. If. If'imi yazdım. Parantezimi açayım. Önce bir yapıyı oluşturayım. Tane tane yavaş yavaş gidelim. Şimdi ne dedim az önce? Koşulu buranın içine yazacağız. Bir sayının negatif mi pozitif mi olduğunu nasıl anlarız? Sıfırdan büyük ise, sıfırdan küçük ise. Değil mi? Yani burada aslında 3 durum var. Girilen sıfır da olabilir. Girilen sıfırdan büyük de olabilir. Sıfırdan küçük de olabilir. İlk durumu yazalım. İlk durum ne olsun? Sıfırdan büyük ise. Bakın bu şekilde A yazdım. Sıfırdan büyük ise bana ekrana desin ki, yani ekrana şunu yazsın. Sayı pozitif. Else if yazalım. Niye else if yazıyoruz? Şimdi diğer durumu söyleyelim. Diğer durum ne olabilir? Sıfırdan küçük olma durumu. Bunda da ne yazsın? Negatiftir yazsın. Sayı negatif. Şimdi ne yazsın buraya? Başka durumum kaldı mı yani? Başka bir durumum kalmadı. Yani ya sıfırdan büyük olabilir ya da sıfırdan küçük. Şimdi buraya else if yazıp sıfıra eşittir demek doğru olur mu? Olmaz. Zaten iki durum dışında kalan bir durum varsa o da ne olur? Sıfıra eşit durumu olur. Yani buraya bir else yazsam hiç koşul belirtmeme gerek yok. Yani ne demek? Yukarıdakilerden hiçbiri değilse, yani ne negatif ne de pozitif değilse bu ne olacak? Sıfıra eşittir olacak. Sayı sıfıra eşittir.
Şimdi çalıştıralım. Bir şey unuttuk. Ona göre. Bir sayı giriniz dedi. Sayımız 1 olsun. Gördünüz mü? Hemen kapandı. Neden hemen kapandı? Çünkü en sona biz ne yazmadık? Console nokta read ya da read key. İkisinden biri. Read yazalım bu sefer de. Read neydi? Enter'a basınca kapanıyordu ekran. Şimdi bir sayı giriniz. Sayım 6 olsun. Sayı negatif yazdı. Şimdi bu duruma bakalım. Neden negatif yazdı? Şimdi bu ne demek? Şurada yazılan ifade. Bunu yanlış yazdık. Programı durdur diyor. Durdur. Şimdi 6 yazsa buraya ne olur? 0 6'dan büyük olmaz. Ama 6 0'dan büyük. Yani buraya yanlış yazmışız. Burada ne yapacaktık? Okun yönü şu şekilde olacaktı. Buradaki okun yönü ise bu şekilde olacaktı. Bir daha yapalım. 6 yazalım. Sayı pozitif. Tekrardan çalıştıralım. Bir tane daha sayı yazalım. Eksi 1. Sayı negatif. Bir daha çalıştıralım. 0 yazalım. Sayı 0 eşittir. Şimdi bir şey fark ettiniz mi? Ben her sayı yazacağım zaman ekranı kapattım, açtım, kapattım, açtım. Yani konsolu sürekli kapatıp açtım. Başka bir sayı yazmayabilmek için. Yani defalarca deneme imkanım olmadı. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Ben istiyorum ki bu olay bittikten sonra bir daha sayı yazayım mesela. Onun için go to komutumuz var. Ne demek go to? Git. Go to git. Buna bir şey tanımlayın diyor. Nereye? Başa. Basaya yazalım. Noktalı virgül diye tanımladık. Sonra ben döngünün yani bir daha kodun nereye dönmesini istiyorum. Bir sayı girinize bir daha dönsün. Basa. Buraya da noktalı virgül değil, iki nokta koyuyoruz. Şimdi ifadeyi anladınız mı? Program buraya geldiğinde, yani sona geldiğinde bir daha şu başa gidecek. Çalıştıralım. Nasıl bir şey oldu? Ben de merak ediyorum. Bir sayı giriniz. 8. Sayı pozitiftir. Bakın bir daha bir sayı giriniz. Ama yan yana yazdı. Neden yan yana yazdı? Onu anlatalım. Şimdi arkadaşlar bir sayı giriniz dedik. Girdik. Sonra console write sayı pozitiftir dedi.
Sayı pozitif dedikten sonra artık bu hiçbir komuta bakmadan nereye gidiyor direkt? Hop, şuradan go to başa. Başa gidiyor. Hemen ardından console write geliyor. Bakın bundan sonra aslında hemen ne geliyor? Console write geliyor. Onun için bunların sonuna console write line koymamız lazım. Yani şuraya line ifadesini. Yani imleci aşağı kaydır. Senden sonra gelecek oraya yerleşsin anlamına geliyor. Sayı giriniz 7. Sayı pozitiftir. Sayı giriniz eksi 970 9875. Sayı negatiftir. 0. 0. Gördünüz mü? Defalarca deneyebiliyorsunuz. Yani bu go to komutu aslında çok güzel bir komut. Yani kendi istediğiniz aralıklar içerisinde bir döngü sağlıyorsunuz. Sonsuz bir döngü sağlıyorsunuz. Bir dahaki videomuzda if else yapılarına devam edeceğiz arkadaşlar. Bu uygulamamız bu şekildeydi. Bu şimdi size bir en az 7-8 tane ya da size en az 6-7 tane böyle if yapılarından kolaydan zora doğru uygulamalar yapmak istiyorum. If else yapısını daha iyi pekiştirin. Size if else yapıları ile ilgili 6-7 tane video çekmek istiyorum. Bu if else yapılarını daha iyi pekiştirebilmeniz için. Şimdi bu uygulama daha yapalım. Bu da ne olsun? Vize not hesaplama olsun. Yani öğrencinin vize notuna gireceksiniz. Final notuna gireceksiniz. Ve öğrencinin notunu hesaplayacak. Ve diyecek ki öğrencinin notu 50'nin altındaysa öğrenci kaldı. Yani basit bir şey değil mi? Önce bununla başlayalım. Sonrasında bunları geliştireceğiz. Int. Şimdi bir hoca sınav sonucunuz, yani diyelim ki öğrencisiniz. Sınav sonucunuz ondalıklı bir rakam olabilir mi? 64,5, 75,5 olmaz. Yani sınav notu aslında ne olur? Sınav notu yazalım. Integer'dır. Yani bir tam sayıdır. Onun için vize yazalım. Vizemiz tam sayı. Final notumuz da tam sayı olur. Double yazalım. Şimdi üniversitelerde bildiğiniz gibi de üniversitelerin çeşitli çeşitli katsayıları var ama genel olarak Türkiye'de genelde vizenin %40'ı, finalin %60'ı alınır. Farklı olan üniversitelerde var. Yani demek istediğim çıkabilecek sonuç double olabilir.
Hani double bir ifadeye yol açabilir. Çünkü yüzlere alınınca oradan bir double ifadesi gelebilir. Yani sonucumuz double olsun. Her ihtimali karşı program hata vermesin. Ondalıklı bir sayı çıkarsa. Şimdi console write diyelim. Şuraya line yazmaya alışalım yavaştan. Vize notunu giriniz. Sonrasında vize diyelim. Eşittir convert to int 32 olsun bu sefer de. 32 ile de yapmış olalım. Console nokta read line, yani klavyeden değer aldık, çevirdik. Sonrasında final convert to int 32, yine yukarıdakinin aynısı. Console nokta read line, nokta virgülleri unutmuyoruz, kapattık. Şuraya bir de şunu büyük yazalım. Buraya da final yazalım. Tamam. Ekranınız bu şekilde geldi. Sonucu nasıl yazacağız? Şimdi iki parantez açalım. Şöyle kapatalım. Neydi? Vizenin %40 yani 0.4. Şu noktayı virgülü kabul etmiyor. Klavyede bazen böyle sıkıntılar yaratabiliyor. Final puanının 0.6. Bunu deneyin. Hata olursa bu noktayı silin, virgül yapın. Bazen bilgisayardan bilgisayara da gerçekten değişiyor. Çünkü bu ondalıklı sayıların yazımı, yani bu şeyden yazarken, sayıların olduğu numlock kısmından yazarken bazen oradaki noktayı kabul ediyor. Bazen harflerin yanında Ç'nin yanındaki noktayı kabul ediyor çünkü. Şimdi if yapısını yazalım. If yapısında desin ki sonuç 50'den büyük ve eşitse, büyük eşitlik şu şekilde ifade ediliyor. Yani programlamada büyük eşitlik if else yapısının içinde şu şekilde ifade edilir. Küçük eşit de Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi biz büyük eşittir yapalım. Çünkü 50 olursa da geçsin çocuk. Sınav notunu yazdırsın. İstiyorsanız sınav notunu burada yazdırsın. Hani şöyle console write line sınav notunuz artı sonuç. Yani yukarıda önce sınav notunu söylesin çocuğa, sonra geçip geçmediğini söylesin. Console nokta write line geçtiğiniz. Şöyle gülücük koysun. Şimdi buraya kopyalayayım. Diğer durum nedir? Ya geçer ya kalır. Kaldınız. Hatta bir tane daha yazın. Üzülmeyin. Büt var. Üzülmeyin, büt var. Geçersin. Öğrenci bir moral mesajı da olsun. Şimdi programı bir daha baştan anlatalım. Önce bakalım çalışıp çalışmamasına. Sonra çalışırsa son kez anlatalım. Vize notuna giriniz. Kaç olsun? Bu çocuk vizede çalışmış 85. Sonrasında ekmiş okulu 15 almış. Şimdi sınav notunuz 43. Kaldınız. Üzülmeyin, büt var, geçersin. Bir daha enter'a tıklayınca niye enter? Rate yazmıştık en sona. Çıkış yaptı. Şimdi burada ne yaptık? Vizemizi, finalimizi integer, sonucumuzu da double olarak tanımladık. Sonra dedik ki vize notuna gir dedik. Sonrasında klavyeden değeri alıp integer ifadeye çevirip vizenin içerisine attık. Sonradan final notu için yine aynı işlemleri yapıp finalin içine attık. Sonrasında vizenin %40'ı, finalin %60'ını alıp toplam işlemi yaptık. Console write dedik, sınav notunun sonucunu gösterdik. Ondan sonra karar mekanizmasını koyduk ve girdiğimiz parametreyi belirledik. Barajı kaç belirledik? 50 belirledik. 50 ve 50'nin üstü ise geçtiniz. 50'nin altı ise kaldınız yazsın istedik. Bir daha çalıştıralım. 60 olsun. 25.
Gördüğünüz gibi yine kaldı. 35 olsun, 60 olsun. Bakın, tam 50 geldi ve geçtiniz. 50 eşit olma durumunu da bu şekilde gördünüz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer dersimizde de if else uygulamalarını az daha zorlaştırarak devam edeceğiz. Sorularınız olursa aşağı bekliyorum.